Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta üçüncü videom mu dördüncü videom mu falan bilmiyorum arkadaşlar. Baktım ki bildirim geldi, yeni etkinlik ödül avı çıkmış. Bugün arkadaşlar e, sizlerle birlikte ödül avını tamamlayacağız. Bakalım nasılmış. Tamam, koltuk olabilir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Kanalımda kaçıncı videom bilmiyorum. Bugün peş peşe videolar attım. Ee, bu videodan bu videoyu e, herhalde bir on like gelsin o zaman. Takipçilerimden bekliyorum arkadaşlar like'ınızı. on like falan bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz o zaman. Şuradan şöyle adamsın bebi. Tak. Şöyle tam alacağım sen dedim var ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ee, <clears throat> bir bir YouTuber'ın istediği şey ünlü olmaktır. Benim de hayalim, benim de istediğim ünlü olmak arkadaşlar. Yani bir o bir kez olsun bile sizi eğlendirmektir. Yani yeni bugün daha bir iki tane daha video çekip atabilirim arkadaşlar YouTube'a. İşte istiyoruz, istiyorsunuz arkadaşlar benden yani e, <clears throat> hani daha fazla video geliyor, daha fazla abone geliyor, daha fazla like geliyor. Ee, ben de o yüzden sürekli boş olduğum zamanları bulup video çekiyorum, hemen geçiyorum videoya arkadaşlar. Sizin için yani arkadaşlar video artık yani kanalım olmasını istedim. Yani yeter artık dedim yani. Hadi ya, alırız ya. Alırsınız siz, siz zeki alsanız. Şöyle ben de şunu alırım. Sonra buraya bir sıkarım. Hadi be, otuz bir canla ölünmez mi abi? Abi bir canla ölmeyen bir, bir var yani. Onun, onun da abi Mortis neye bekliyorsun? Yenilme, yenilmez, yenilmemizi mi? Konuşamadım. Şuraya ya yenildik ya. Neyse arkadaşlar, maçın uzaması demek ee, ne demektir sizce? Evet, doğru bildiniz. Maçın uzaması demek ne demektir? Videonun da uzaması demektir arkadaşlar. Like'ınızı alırım. Bekliyorum like'ınızı. Hadi oyuna başlamadan hemen like'ınızı atın arkadaşlar. Bugün bir tane daha video atabilirim ya da iki tane daha falan. Şimdi bu ödül avındaki e, ödülümüzü aldıktan sonra gençler ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen Call of Duty'ye geçeceğiz arkadaşlar. Call of Duty diye bir oyunumuz var.
Ee, onu oynayacağız, onu oynayacağız arkadaşlar. İstiyorsanız yorumlara yazın abi hep Call of Duty oyunu hiç bırakma falan. Yani öyle de <laughs> olmaz kardeşlerim. Deyin ki hani bir gün ee, ben hani deyin yorumlara bırakın falan. Şuraya atalım şunu. Hadi kardeşlerim abi ben ölmeseydim çok iyi olurdu be. Çok iyi be kardeşlerim. Çok iyi oynuyorlar. Yani şöyle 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 tak. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bir tane daha geçirdim ağızlarına. Şunu da bıraktım ortaya. Sık lan taletim. Abi beni Jessie'nin taleti bir iki, iki kere öldürmüştü. Sinir oluyorum abi Jessie'nin taletine. Bir yandan seviyorum hani bana yarar oluyor ben oynadığım zaman. Bir yandan onun bana yaptığı zararı sevmiyorum. Şöyle gel. Abi bu maç bize var ya. Şöyle. Dal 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 dal. Tam onların şuraya atıyorum. Dal abi talet. Ta, talet dal abi. Başka zaman alıyorsun da. Hadi be. Çok iyi gidiyorduk. Hep ben öldüm var ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar öylesine sıkacağım yani. Biz aldık maçı. Daha gitmek istemiyorum. Öyle bekleyelim. Yıldız jetonunu aldık. Çok iyi. Evet arkadaşlar sizlerle birlikte yıldız jetonunu almış olduk. Maçın adamı da biz olduk. <clears throat> Jessie'yi de iki rütbe yaptık. Ee, bu da iyidir. Şimdi otuz adamsın. Şimdi otuz kırk beş oldu. Ee, bir oldu o da. Sabredeceğim arkadaşlar ya, Sprout'un çıkmasını bekleyeceğim. Şimdi neyse arkadaşlar Brawl Stars'tan çıkıyoruz. Direkt Call of Duty'ye giriyoruz arkadaşlar. Burada adım Call of Duty oynayan varsa yazsın arkadaşlar. Yani sürekli Brawl Stars videosu da olmaz yani. Farklı farklı videolar da olsun. Ee, <clears throat> sürekli Brawl Stars Brawl Stars yani Call of Duty de olabilir mesela. Kayıt devam ediyor. Çok iyi. Call of Duty'ye like'ınızı alırım. Arkadaşlar videoyu durdururum, o zaman oraya gelince başlatırım. Evet gençler videoyu devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, çok oyunculu var. E, ondan sonra P U B G gibi Battle Royale var. P U B G o da gibi P U B G gibi yani. Şuradan yeni moddan yeni bir mod gelmiş.
Bu ne ki ya? Ben bunu oynamam abi. Mod mu? Harita mı? Temel şuradan moddan, bu takım ölüm maçı değil. Şöyle zor nokta neyse. Arkadaşlar ben ee, bunu değil, şuradan hemen şu kademeyi alalım. Herhalde kademe arttırır. Neyse arttırmadı. Buradan arkadaşlar P U B G gibi olana girmek istiyorum ben. Klasik değil de ee, tek mi? Çift oynamak istiyorum. Hani dört kişilik, üç üçüncü, birinci şahıs görüşü, üçüncü şahıs görüşü. Onayla deyip ikili üçüncü şahıs görüşünden hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada şimdi neden sesi yok derseniz, çünkü arkadaşlar e, Brawl Stars gibi hani sesi olunca benim sesim çıkmıyor. Ondan ben seslerin hepsini full kısıyorum. Böyle bir girişi var arkadaşlar. Evet başladı böyle. Şuradan çarpıya basalım. Bu ne? Dunk. Dunk. Dunkov gel lan buraya. Du, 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 du. Ee, bana aynen bu el bombalarından gerek. beş altı tane. Şöyle on saniyede. Duf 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 duf. Neyse olsun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bayağı bir şey var. Bir şey söyleyeceğim, ne oldu? Teke, teke mi girdim? O zaman arkadaşlar şu an atlamayacağız. O zaman atlayalım.
Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurayım. Geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hadi bir silah ver direkt. Çok iyi. Ver abi ver ver ver. yedi altmış iki. Ver kardeşim ver, korkma. Supercell gibi olma. Ver Sprout'u. Ver, ver silahımı. Ya bu da P U B G gibi de P U B G hani bundan daha iyi. Ha bu da P U B G gibi bir şey, P U B G'ye benzetmeye çalışmışlar. Ama P U B G bundan daha iyi tabii ki de. Bu ne? M. Bakayım bu buna. Buna bakalım. Tamam, bunun yerine değiştirelim kardeşim. Al. İhtiyacım yok. Seri bomba. Bunu bilmiyorum. Şimdi diğer evde yedi altmış iki M vardı. Burada bu ne? Şarjör falan işte. Oo, nişancı gibi bir şey bu da. Hemen yedi altmış iki alıp direkt alana doğru çok kötü yerde indim ben var ya. Saf gibi çok kötü yerde indim ya. yedi altmış iki M'leri alalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir videoyu durmak, durdurmak zorunda kaldım. Sanki burada bir yedi altmış iki M bırakmıştık. Vardı sanki. Tamam. Şimdi bu dürbünü buna buna aktardık. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi biri geliyor mu onu bilmiyoruz hani. Sizler için sesimin gelmesi için arkadaşlar bildiğiniz gibi kıstım ben. Biliyorsunuz yani. O zaman şuna geçelim. Uzaktan bir olunca alırız onu. Hemen ver mermilerimi, benim buradan uzamam lazım. Çünkü alan gelecek. Şimdi alana doğru basalım o zaman. Bas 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 bas. Abi araba falan yok mu ya burada? Hiç araba falan yok mu? Araba olsa direkt koşarız. Öf, otuz saniye var, hadi bir araba ver de ben kaçayım ya. Supercell gibi ayrımcılık yapma. Dur şu evi de soyalım, çok iyi. Bak iyi ki de soymuşuz. Abi ver arabamı, ben gideyim buradan. Ben uzayım gideyim buradan. Bak ara, alan daralıyor.
Daralmaya başladı şimdi. Evet, çok iyi, alan daralıyor. Abi bir araba yok ya. Bir araba yok abi ya. Abi ben boşuna dolandım. Bas bas bas. Direkt bas direkt bas. Boş ver arabayı falan. Şimdi ben oradan oraya gidiyordum. Alan bana doğru geliyor. Ne yapacağız? Nasıl gideceğiz? Şöyle şuradan gideceğiz o zaman. Şu yolu sol yolun sol üstünden çıkmaya çalışacağız. Abi bir araba yok mu ya? Araba olsa direkt kaçarız. Neyse çok konuştuk. Vallahi motor. Tamam. Bu motor benim işimi görür. Şuradan bunu alalım. Binelim hemen. Ön kaldırma şov. Dur oradaki şeyi alalım. Belki bir şey falan verir yardıma ihtiyacım olan. Of. Lazer üç x'e ihtiyacım yok. Tamam, ilk yardım. Hemostatik tastik alalım. beş tane. Tamam bas. Bas abi. Adam var mı kontrol edip direkt gidelim. Bu video da uzun olacak muhtemelen. Ah, biri burada, biri burada hemen beni. Kim vurdu hemen? Kardeşim yine aynı yerde ölmek istemiyorum. Sen şöyle bir git. Artık sinirim bozdular. Direkt bununla, bunu alıp direkt kaçmam lazım. Al şimdi boşalt boşalt boşalt. Çek şu silahı. İki tane daha sıkmam lazım. Tamam direkt kaç. Direkt abi alana doğru direkt basmamız lazım. Büyük ihtimal buradan gideceğiz. Bu Call of Duty'de de arabalar, motorlar çok hızlı tırmanıyorlar. Onun iyi yanları. Bakın şuraya bak. P U B G'de tırmanmayacak şeyleri buradan. Bunlar tırmanıyor. <clears throat> Adam var mı lan acaba burada? Adam var mı? İşimizi sağlam alalım. Büyük ihtimal buralarda bir yerde adam olabilir. Tahminime göre. Ay tahminlerim az. Motor nerede lan?
Şimdi biz buradan nasıl uçacağız? Şöyle gelelim. Hayır, böyle uçulmaz abi, böyle uçulmaz. Abi böyle uçulmaz ki. Bas lan bas lan bas. Heh, bas git. Alan beni geçti. Alan beni geçti. Alan beni bir geçti. Saf gibi beklersek tabi geçer. Direkt direkt basalım. Lan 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 lan, bunu yapma bana. Çabuk. Oğlum burada yüzde yüz adam varmış belli. Soymuşlar buraları. Sakın sakın bir yere çarpma. Direkt bas kardeşim. Çıktık mı? Çıkamadık lan, hadi lan hadi. Lan hadi. Lan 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 lan. Oğlum öleceğiz lan. Allah sen de bir dur yerinde ya. Vallahi öldüreceğim bizi. Durdu mu? Durman lazım artık. Yeter yani. Hadi lan hadi kaçarız. Aa, alan geliyor. Evet. Girdim içeri. Alan durdu. Tamam. Tamam. Alan tam da burada durdu. Alalım. Şu evi soyup direkt basacağım abi. Yoksa sıkıntı olabilir. Bakalım bir şey yokmuş. Direkt bas. Anam. Nereye girdim lan ben? Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Durdurmak zorunda kalmıştım. Bıçağı çek. Arabam üstte kaldı. Olayları kaçırdınız. Bir adam aldım. Tamam, bunu da alayım. Ah, nasıl öldürüm ben? Adamı o kadar vurduk ya. otuz ikinci. Abi otuz ikinci olmak. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Call of Duty oynadık. Brawl Stars'taki e, ödül avındaki yıldız jetonu aldık. Umarım like atarsınız. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.